Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Özge Yetkinlioğlu, namı değer Öge. Bugün sizlerle birlikte mutfaktayım. Mutfakta işin ehlinden, bana göre işin ehli annem, annemden yaprak sarması tarifi öğreneceğim. Onunla birlikte Ege'de olanlar bilir, herkesin kendine özgü, kendine has bir tarifi vardır. Anne eli derler ya, anne eli gibi olsun diye annemle birlikte yapmak istedim. Annemle birlikte bana bilgi versin ve öğreneyim istedim. Annem bazı malzemeleri hazırlamış. Kendisi şimdi gelecek. Onunla birlikte yapmaya başlayacağız. Sarma işi o tamam, onu yapabiliyorum. Onunla ilgili hiçbir problem yok ama iç bir türlü tutturamıyorum. Kendim denemiş olmama rağmen defalarca bu iç olayını bir türlü tutturamıyorum. Bakalım annemle birlikte nasıl yapacağız? Tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Hem de anne kız vlogu olsun istedim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Anneciğim, en başta neler yaptık? Şimdi bunlar ne aşamasından geçti?
Öncelikle yaprağımızı ıslattık.
Hı.
Erken saatlerde tuzunu alsın diye defalarca yıkadım.
Hı.
Bu burada duruyor böyle bu şekilde.
Hı.
Pirincimizi yıkadık, koyduk.
Hı.
Maydanozumu ayıtladım. Maydanozum biraz az. Siz biraz daha fazla koyabilirsiniz.
Hı.
Yokmuş evde. Soğanımı doğradım.
Evet. Bu doğrayıcı gerçekten evimizin kurtarıcısı. <laughs>
Evet. Vazgeçemediğim
Mutfağın tek araç gereci.
mutfağın aracı.
<laughs>
Evet.
Evet. İçine koyduk.
2 diş büyük sarımsak
Şöyle büyüklüğünü de gösterelim.
rendeliyorum.
Evet. Tamam. Başka?
Domates salçası, biber salçası.
İkisinden de birer kaşık mı?
Birer kaşık, dolu dolu olmasın çünkü benim bir de şöyle yazdan hazırladığım Sosum var. Biber, domates sosu. Bundan koyacağım. Benim şey küçük. Şişe küçük.
Evet. Yarısını koydun.
Yarısını koyuyorum.
Peki bu şişe domatesi olmayan ne yapsın?
Şişe domatesi olmayan ne yapacak? Şişe domates rendeler.
Hı.
Salçasını, biber salçasını biraz fazla koyar.
Tamam.
İstemeyenler, beyaz yapmak isteyenler hiç koymayabilir. Nane.
Ne kadar nane?
Nane şöyle 1,5 kaşık, 2 kaşık nane olması gerekiyor.
Bol olsun yani.
Neden? Maydanozum az olduğu için.
Tamam. Maydanozu çok alan, yani normal olan ne yapsın?
Evet.
Gene de bol mu koysun naneyi?
Bir kaşık, dolu kaşık koysa yeter.
Tamam.
Şöyle karabiberimiz. Özge fırsat verirse ben kaşık alayım kızım.
<laughs> Ne yapalım yani? Biz de işimizin başındayız.
Şöyle.
Ne kadar koydun? Bir tatlı kaşığı mı?
Yok, bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı.
Kırmızı biberimiz.
Bu acı mı?
Hayır, acı değil. Acı sevenler acı koyabilir. Benim tatlı kırmızı toz biber.
Tamam.
Böyle.
Bu da tamam. Sonra
Pul biberim. Böyle.
bu arzuya göre değil mi?
Tabii tabii. Kim nasıl istiyorsa, neyi seviyorsa ona göre koyabilir. Ama koymakta fayda var çünkü tadı daha güzel oluyor.
Şimdi diyeceksiniz ki biz bunu koymuyoruz, bunu koymuyoruz. Dediğim gibi Ege'de herkes farklı usul yapıyor. Ben anne usulü sevdiğim için annemle birlikte yapıp annemle birlikte öğrenmek istedim.
Şöyle bir tatlı kaşığı tuz koydum. Yağımı alayım.
Bunu biz arkadaşlar çerez gibi yiyoruz. Yani bizim için yemek değil bu. Akşamları atıştırmalık bir çerez.
Ben göz kararı koyuyorum yağımı.
Ne kadara tekabül eder? 2 su bardağı mı?
Hayır hayır.
1,5.
Bir su bardağı.
1 su bardağı.
Biraz da şeye göre.
Pirince bağlı.
Pirince bağlı.
Pirinci ne kadar kullandık buna biz?
Vallahi göz kararı koydum. Ben eğer ki dersem şu kadar yalan söylemiş olurum.
Ben neye göre yapacağım bunu?
Neye göre yapacaksın? Şimdi ben göz kararı dediğim kaç bardak? 4 su bardağı oldu.
4 su bardağı pirinç mi oldu?
Evet, 4 su bardağı koydum.
Peki bunun pirincinin önemi var mı? Nedir bunun pirinci?
Yok.
Mesela baldo pirinç.
Sadece ben kırıp, hayır hayır, ben Osmancık pirinç kullanıyorum.
Osmancık ya da.
Köftelik Köftelik diyorum pardon. Dolmalık pirinç, biber dolması falan öyle kullanıyorum ben.
Kullanıyorsun.
Ama şey eve sokmam. Kırık pirinç.
Evet.
Kullanmıyorum, sevmiyorum ben.
Şöyle. Yalnız kokuyu keşke size gönderebilsem. Şimdiden <laughs> ağzım sulandı. Bunu çiğ çiğ yemeyi de severim ben. <laughs> Kimisi sevmez ama ben çiğ çiğ de böyle yaparken bir iki tane götürürüm.
Vallahi bir iki tane değil, tencerenin yarısı gidiyor hemen hemen.
<laughs> Olsun. <laughs> Öyle de güzel. <laughs>
Yalnız Özge'nin bir huyu var. Hiçbir şeyde cimrilik yapmaz.
Eyvah eyvah.
Günümde, misafirimde anne çok koyma, anne çok koyma der. Halbuki çok sık da yaparım. Ama doyuramam.
Ama bu benim vazgeçilmezim. <laughs> Her şeyimi iste, sarmamı isteme.
Evet. Hazırız.
Anneciğim.
Şimdi şunu kenara koyduk.
Evet.
Yaprağımızı süzeceğiz. Yanlış anlaşılma olmasın. Yaprak çok güzel yıkandı. Ondan sonra tekrar suya konuldu. Çünkü kumu olur. Ondan sonra şuna söyleyeyim, biliyorsunuz şu sıralar pandemiden dolayı biraz hassasım. Bu konuda korkularım var. O yüzden dikkat etmekte fayda var.
Ben size demiştim değil mi? Pandemide ailecek bir önceki vlogumda söyledim. Ailecek biz bu durumda hassasız diye.
Evet, bu kadar.
Evet.
Şimdi sarma zamanı.
O zaman sarmaya geçelim.
Yardıma geçelim.
<laughs> Bana kitledi.
Ve son olarak yaprağımız hazır. Tadının çok güzel olacağına inanıyorum. Tarifi aşağıya yazacağım. Sizler de eğer bu tarife uymak isterseniz arkadaşlar aşağıdan açıklamalardan tarife bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Arkadaşlar görüntülemeleri çok daha fazla abone sayısında. Bu demek oluyor ki videolarımı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen emeğe saygı için videolarıma, kanalıma abone olup beğeni yapın. Sizleri seviyorum. Şimdi bizim bir dinlenme molamız olsun. Çay yaptım. Bir de çayımızı içelim ailecek. Güzelce dinlenelim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.